Bu ne yahu? İnsan herkesle mi pişti olur?
Aa, evet ya. Olmaz ki yani.
Peki sen ne zaman aldın bu çantayı? Sabah yoktu.
Ben böyle sabah şey yapmayayım dedim. Seni mahcup etmemek için söylemeyeyim dedim şekerim. Hani hava atar gibi olmayayım diye.
Çok kibarsın da sınırlı sayıda gelmiş olmasa neyse. Yani.
Sınırlı mı?
Evet. Ülkemize 7 tane gönderildi. Enteresan. 7'si de bu masada.
Hakikaten enteresan.
Yani şuradan biri daha koluna takıp gelse hepimiz zan altındayız.
Nasıl yani?
Nasıl olacak? Yani 7 tane geldiyse 8. olamaz. Biri sahtedir.
Aa, benimki değil. Benimki değil.
İyi, güle güle kullan.